Sizi çok seviyorum gerçekten.
Ben de seni çok seviyorum. Çok yaxşısan, necəsən, ne güzelsən.
Çok sağ olun. Çok sağ olun sizin güzelliğinizi. Gerçekten de diziden daha güzelsiniz burada, Barbie gibi.
Göğe uçacağım şimdi.
<laughs> Bizim gibi ne güzel bir dizi.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Ünlü oyuncu Yağmur Yüksel Instagram hesabında renkli anların fotoğraflarını paylaştı. Gönderi sosyal medyada büyük ilgi gördü ve birçok beğeni ve yorum aldı. Kan Çiçekleri dizisinin genç yıldızı Yağmur Yüksel Instagram hesabında hayranlarıyla renkli anlarını paylaştı. Yüksel'in paylaşımı sosyal medyada geniş ilgi gördü ve binlerce beğeni ve yorum aldı. Fotoğraflar altında hayranlarının coşkulu tepkileri yer alıyor. Yağmur Yüksel'in renkli dünyasına dair bu paylaşım takipçileri tarafından büyük beğeni topladı ve sosyal medya platformunda hızla yayıldı. Değerli takipçiler, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.